Herkese kolay gelsin. Ee, bu kadar küçük bir güvercinde salmonella olur mu? Daha yeme düşmemiş. Tedavi etmeye çalışıyorum. Anne baba yemi kesi vermiyor çünkü yiyecek isteyemiyor. Bu bir şey kuşudur. Ee, dolapçı. Yavru. Kafasını dahi tutamıyor. İlaç olarak, ek gıda olarak bunu veriyorum. Depovit yavru hapı. Bir de ee, ilaç olarak her yer karıştı. Şunu veriyorum. Ee, neymiş bu? Eptatyon diye bir şey. Sallabaşı kırıp dörde bölüp veriyorum. Bir de bu. Yani doktor gibi oldum orada. Bununla ilgili bir de burada bir kuşumuz var. O kendisi de rahatsız. Bu da bir tip güvercini. Buna da iki gündür ilaç kullanıyorum. Daha değişik bilgisi olan varsa yazabilir. Herkese kolay gelsin.